Başkanım, vatandaşlardan gelen başlıca şikayetler ve öneriler neler?
Her belediyenin, her ilçenin kendi kronik sorunları var. Her mahallenin de kendi özelinde sorunları var. Bir kere bir belediye başkanı önce sorunları görür, yüzleşir, eksikleri tespit eder, kendi eksiğini bilir ve ona göre adım atar. Bu halk buluşmalarının da temelinde bu var. Ee, biz zaten pazarlarda, esnafta, sokaktayız. Ama bu halk buluşmalarını da ara ara yapıyoruz ki kaçırdığımız vatandaşı da, yani o gün sokakta karşılaşamamışızdır. Bugün halk buluşmasında karşılaşırız. Sonra görevlerimizi delege ediyoruz ve işi bitiriyoruz. Her türlü soruna ilişkin de çözüm yollarına bakıyoruz.
Peki başkanım, bugüne kadar yapılan halk günlerinde e, hangi sorunlara çözüm buldunuz?
Şöyle bunu bir e, kategorize etmek, şöyle bir kategorizasyonu yok. Hangi sorunları çözüm? Yani yaklaşık bin talep gelmişse bunun en az yedi yüzü çözülmüştür. Geri kalan çözülmeyenlerle ilgili de neden şu anda çözülmediği, neden sonra çözüleceği veyahut da bazı vatandaşlarımızın çok farklı talepleri olabiliyor. Bazı imkansız şeyler de olabiliyor. Ona da dürüstçe biz bunu yapamayız diyoruz.